Herkese merhaba arkadaşlar. Bostanlı'ya kaykay videosu çekmeye gidiyorum. Çok uzun zaman oldu kaykay sürmeyeli. Bakalım nasıl olacak. İlk defa rampadan kayacağım. Rampalara gidiyoruz. İnşallah güzel olur. Başarılı da olsam, başarısız da olsam ilk rampadan kayışımı koyacağım yani buraya. İnşallah başarırım. Evet arkadaşlar, Bostanlı'da kaykay parkındayım. Başlayalım bakalım. Evet, tripod aldım. Bunu kuracağım. Ayarlayacağım. Onunla çekmeye çalışacağım bakalım. Evet, uzaktan çalışıyormuş bu da, Bluetooth'lu. Geçerli. Arkada şimdi alıştırma yapacağım. Çok uzun zamandır kaymadım kaykay. Ondan sonra ilk rampaya çıkışımı, kayışımı burada yayınlayacağım dedim. Yayınlayacağım. Önce bir alıştırma tabii. Isınma çekimleri. Evet. Rampadan kayacağım. İlk defa rampalardan kayacağım için malzemelerimi giyeceğim. Sakatlık çıkmasın. İlk defa. Hadi bakalım. Ben buradan düşerim. Gerçekten. Nasıl ineceğim? O ne be? Arı var, arı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah Allah. Vallahi çok korktum. Böyle böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ay! Çok korkuyorum. Nasıl ineceğim? Bismillahirrahmanirrahim.
Ayağını çekme. İyi misin? Ayağını çekme. Direkt.
Bir kere daha buradan deneyeyim, ondan sonra.
Ama olacak gibi değil. Tamam, küçükte deneyeceğiz. Tamam, vallahi küçükte deneyeceğim. Ah, çıkamıyorum. Ah. Oh. <laughs> Küçük neresi?
Böyle atmaya alış ayağını, ondan sonra kolay. Biz büyükte yapmadık daha hiç ama burada Sen gidiyorsun, o gitmiyor.
Direkt böyle gitsem. Ay,
Orada nasıl gideceksin? Hadi burada gittin. Orayı kurtaramam.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Senin kanalın mı?
Evet.
Senin kanalımda.
Yo. Hadi.
Yapacak mıyım?
Yapacaksın.
Evet, yapacağım.
Aga.
Helal be. Evet. Evet. Yaptım be Çak. Bravo. Şimdi yaptım mı bir daha?
Ben tekrar
YouTube var, var, YouTube var. Ne oldu?
Kanal adı ne?
Abone mi olacaklar?
Evet, abone oluyorum. Ben de olacağım belki, ne biliyorum.
Ben olamıyorum arkadaşlar.
Bakın, dur bakayım. Benim de YouTube'um var. Hatta onu da göstereyim.
Bak onu da göster. Video kaç dakikalık olacak oğlum? Keseceğim bunları. Yine korktum. Pazara gidiyor. Vallahi yine korktum. Ben yapamayacağına korkma yap ya.
Nereye gittin ben? Nasıl?
Evet. Çok güzel. Ben şu anda bittim.
Ciddi ciddi çağıralım.
Eğil eğil. Ayaklarını eğ. Koşuyor gibi. Yavaş, acele etme. Atlama üstünden hemen. Bence artık denedin yeter. Gel.
Niye bu kadar zor olmak zorunda ya? Korkudan bittim ya. Korkudan kayamıyorum.
Bak.
Hayda!
Bak ya.
Böyle bir şey yok ya.
Helal olsun ya.
Videom senin videon muydu?
Bak. <laughs>
Ben de böyle kayıyorum.
Aha. Ha. Allah'ım yarabbim, öldürecek bu kız beni ya.
Ne yaptın ya? Ben de yapmak istiyorum.
Bak. Bu kadar basit şeyi birden heyecanla öne atıyorsun kendine. Atma, ortaya bas, sakin in aşağıya. Başak, Başak, beni dinlemiyor musun kızım? Ya sakince ortaya bas ve kendini atma dışarı. Atıyorsun, kendini de atıyorsun.
Böyle değil mi? İyi mi?
Sonra böyle kayıyorsun.
Atma kendini, yavaş indir, in aşağıya.
Bas oğlum bas öne orayı komple bas.
Allah.
Allah. Olmadı.
Başak, kendini niye öne doğru atıyorsun kızım? Ya sen beni bir dinlesene.
Söyle.
Ya bastığın yerde eğildiğin zaman öne savrulma kendini ya. Bırak üstünde kal.
Kaykay atıyor ya.
Ya ben hiç...
Hayır, hiç bile herkes yapıyor ya.
Tamam bir dakika.
Öbür ayağın da kırık olacak.
Böyle mi?
Evet.
Bu mu?
Bas ve öne doğru atma kendini.
Bas!
Yok ya.
Yok abi yok ben.
Kabiliyet meselesi bu.
Ha kabiliyet.
Aynen.
Ya ben biraz daha oraya alışacağım ondan sonra
Hadi.
Üstünde kal, atma öne doğru kendini.
Sakın çekme, bas.
Olacak ya. Ama
Ya, aa.
1, 2, 3.
Anne kendin bak. Kendini geride tutacaksın. Öne hücum etmeyeceksin.
1, 2, 3. Oo!
O kendini geride tut. Öne atma.
Allah oluyordu. Bir dakika. Bir dakika. Şimdi olacak.
<laughs> Oldu.
Düştü.
Sen bir eve sakatlan gel.
Oldu, sonra düştüm ha. <laughs> Şimdi daha cesaretli yapacağım çünkü yaptım yine. Oldu.
Öne atma kendini. Arkada dur, arkada. Heh.
Evet.
Helal olsun, hadi bakayım. Hadi.
Abla yapamadım, hareket yaptım.
Yaptım ben de. İzle izle.
Ahmet bak ucunda git.
Bak beni orada bekleyin, orada.
Tamam bekle.
Helal olsun, hadi bakayım.
Yaptım. Yaptım. <laughs> Sonunda be.
Şu an eli Ona da çak. Çak bir daha.
<laughs> Ha, çok iyi. İşte bu be. Evet. Uzun süre kaymayan biri için ve rampadan ilk defa kayan biri için bence gayet iyi. Başardım da.
Bence de. Başardı.
Onaylandı da.
Ben de inandım.
Bana inanıyorlar.
Mert, sen inanıyor musun?
İnanıyorum. Candan.
Evet arkadaşlar, bugün uzun süredir kaymadığım kaykayda kaydım. Rampadan kaydım ve başarmadan buradan gitmedim. Başardım. Çok zorlandım. Çok korktum ama başardım. Çok yoruldum. Gerçekten çok yorgunum. Yani aklıma başka yapacak bir şeyler varsa da gelmedi. Oradan kayayım diye uğraşa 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 kaydım ama sonuçta yani yapabildim. Başardım. Evet. Başardım.